Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Hacı Demir. Arkadaşlar, bugün sizlerle karakter çıkarma totemlerini göstereceğim arkadaşlar. Bir tane totemimiz var. Gayet çalışıyor. Onu göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce profil resmine gel- geliyoruz. Çıkmayan tüm karakterlere birer kez sırasıyla basıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane çıkarmadığımız karakter varmış arkadaşlar. Şimdi de oyunda en son çıkan karakter, yani oyuna en son gelen karakteri deneme mağarasında deneyeceğiz. Totemlerimizi uygulayacağız burada. Buradaki tüm robotlara birer kez vuracağız arkadaşlar. Sekmesi önemli değil. Sonra büyük robota gelip büyük robotun üzerine birer kez zıplayacağız. Zıpladık. Sonra da arkadaşlar küçük robotu öldürüyoruz. Öldürdük. Sonra bu yuvarlak robotların tam ortasına gelip ortasında zıplayacağız. Zıpladık arkadaşlar. Şimdi de ilk doğduğumuz yere gidiyoruz. Gittik ve bir kere zıplayacağız. Yere değmeden çıkışa basacağız arkadaşlar. Zıpladık ve çıkışa bastık arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar kendinize bir takım kodu oluşturuyorsunuz. Oluşturalım. Oluşturduk arkadaşlar. Şimdi takım koduna birkaç şey yazacağız. İlk önce Give me brawl yazacağız. Arada yan çizgi koyarak yazdık arkadaşlar. Bir sonrakine de büyük harflerle tekrardan Megabox altı yazacağız. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunda tekrar şöyle söyle kısmına gelerek bir tane gülücük bırakın. Bırakamadık herhalde. Bir daha deneyelim. Evet, bu sefer bıraktık arkadaşlar. Şimdi de profil resmine gelerek tüm karakterlerinize, çıkmayan tüm karakterlerinize yedi kez tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da sonuncusuydu arkadaşlar. Şimdi adınızın rengini düz e, beyaz yapın. Profil resminizde şöyle ilk başta olan kuru kafa resmini yapın arkadaşlar. Şimdi mega kutumuza gelerek mega kutumuzu açacağız. Çok yavaş açın arkadaşlar. Çok yavaş açın. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Çünkü yavaş açmak önemli. Şöyle bir on saniye kadar bekleyelim. Her tıkta biraz bekleyelim çünkü daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir montaj yok. Şu anda açıyorum. Siz de görüyorsunuz, kamera kayıtta arkadaşlar. Basıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet. Bir daha basalım arkadaşlar. on iki güç puanı Shelly verdi. Bekleyelim arkadaşlar. Evet, bir kez daha tıklayalım arkadaşlar. on iki güç puanı sekiz bit verdi. Bekliyoruz yavaş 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 yavaş. Evet, bir daha tıklayalım arkadaşlar. Şimdi on üç güç puanı Poco verdi arkadaşlar. Bir daha tıklayalım. otuz güç puanı Bibi verdi. Biraz bekleyelim son, sonlara doğru çünkü yaklaştık biraz. Bekleyelim bir on saniye kadar daha. Evet arkadaşlar. Videoyu burada durdurup ne çıkacağını tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Tahmininizi yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, kırk üç, kırk üç güç puanı Colt verdi. Şimdi açıyoruz arkadaşlar ve ne çıkacak bakalım. Açtık ve Max çıktı arkadaşlar. Bonusta dört yüz jeton katlayıcı verdi. Evet arkadaşlar, Max açıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yani. Montaj falan basıyoruz. Benim kendi hesabım şu anda. Savaşçılar kısmında da bir yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, buradan Max'imizi de seçelim. Evet, sıfır kupa gördüğünüz gibi. Hatta bir el oynayalım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkarttık karakterimizi.
Hiçbir yalan yok arkadaşlar. Totemi siz de deneyebilirsiniz. Neyse, bu kadar uzatmaya gerek yok. Hemen şöyle ölelim arkadaşlar. Öldürsünler bizi. Videonun o kadar uzun olmasına gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.